Kesinlikle. Siz bunu anlatırken bizim at arabasıyla e, işte mafraşlar kayılmış ve bayırdan çıkılacak.
Tabii.
Bayırın ortasında at durur. Bir türlü gitmez.
Kalır mı?
Arkadan iterler falan yok, olmaz. Derken hadi bir devirir. Mutlaka her sene bu yaşanır. Bir sene salça bir yana dökülmüş.
Evet.
Eskiden bağlarda falan hiçbir şey konmazdı. Her şey şehirden gelecek, tekrar gidecek.
Tabii.
Bir tarafta da evde kesilmiş çorba, o da gelmiş onun üstüne. Bir de baktık ki at onu yiyor <laughs> bir yanda.
Evet.
<laughs> Sonrasında yukarıya taşındı, bayırdan taşınıldı nasıl olduysa birazcık at dinlendi dediğiniz gibi.
Hı hı. Tabii.
Daha sonrasında işte ev, evlerimiz hep direkten olurdu.
Yani.
O direkler, direklerin babam oraya koymuş bütün şeyleri, taşınanları, mafraşları koymuş ortaya. E, yorulmuş adamcağız, sigarasını eline almış, tam içerken uyuklamış. Babam oturduğu yerde uyuklardı.
Evet.
Şöyle bizler de taşıyoruz, ben de küçüğüm, taşıyoruz eşyaları falan içeriye abilerimle. Bir baktık o direklerin arasından yılan sar- sarkmış aşağıya doğru.
He, evet.
Babam altında oturuyor, Baba, yılan tepede.
Evin bekçisi derlerdi yılana.
Ha, evin bekçisi aynen öyle.
Evet. Hiçbir şey yapmazdı ya.
Babamı kaldırdık, baba uyan, yılan tepende. O, bir şey olmaz canım, o evin bekçisi dedi, dediğiniz gibi.
Evet. Aynen.
O kendi kendine aktı gitti falan yılan böyle.
Ya o inançlar da kayboldu.
Evet.
Galiba biz İslamiyet'ten, biz bayağı İslamiyet'ten biz bayağı bayağı uzaklaştık.
Bizi bekledi o geliyorlar diye, şimdi gelmez artık derdi.
O inancımız, o güvencimiz onlar hep bitti ya vallahi. Ya yılana yemin ederdik. Kendimizi kapsama alanından dışarı onu atardık. Güvenirdik ya. O delilik falan değil yani. İnancımız vardı. O yılan bize yemin ediyorum, yemin ediyorum Muhammed şefaat etmesin, yaklaşma bana dirdin.
Gelmez derdi.
Vallahi gelmezdi. Biz bugün bugün desek vallahi gelir herhalde.
Ciddi gelmezdi. <laughs>
Bu inancından böyle üfürük inancından desek sanıyorum gelir. <laughs>
Evet, doğru söylüyorsunuz.
E, o günün komşuluk ilişkileri de çok.
O çok önemli değil mi o komşuluk ilişkisi?
Çok, çok. Ben yine bir program yaparken Hasan Dağı'na buradan kameraman arkadaşları götürdük. Burada program yaptığımız dönemlerde. Ee, orada değerli izleyenlere en güzel göstermek istediğim bağcılık da şu diye ifade ettim ve lütfen iyi izleyin dedim. Kamera bizi çekiyor. Ben tol var ya hani kemer bir ev, onun önündeyim.
Evet.
Dedim ki değerli izleyenler lütfen dikkat edin. Ya bir tol, kapısı yok. Taşlar üstüne koymuşlar, böyle çatılmış, kemer olmuş. İşte adamın bağı ora. Kapı yok kapı.
Evet.
Bağların duvarı yok. Kili toprak. Topraktan şöyle birbirine şöyle yapmışlar.
Birbirine insanların güveni var çünkü.
Amaç nedir? Sizin bağ şura, bizimki bura. Oradan bu tarafa kaplumbağa, tosbağa dediğimiz geçmesin. Buyur böcek. Sadece bu. Yoksa orası senin, bura benim diye de bir şey değil. Komşuda pişeni biz burada görürüz. O bize zaten biraz sonra getirir. Biz burada yetişen meyveyi, zepseyi onlarla birlikte yeriz. Hatta iki bağ komşusunun arasında niyet kuyusu denen ortada bir kuyu olurdu. Bütün komşular oradan içer. Kışında gider birlikte doldurulur, kar doldurulur. E sanki bizim kardeşimiz gibiydi adamlar. Vallahi kardeşimiz niye değilmiş?
Akrabadan evet gibi.
Ya amca derdik. Meğerse biz büyüdükten sonra öğrendik babamın kardeşi değilmiş ki adam.
Ama kardeş gibi hürmet edilirdi.
Komşu, o ne diyor? Bugünün belki amcası o günün amcasından daha bir şekilde uzak.
Aliyana, Meliana, hep herkese bir de ana denirdi.
Ya kesinlikle abi, yenge, abba yani ya bakıyorsun dayı dediğimiz adam anamın kardeşi değilmiş.
Niyeyse.
Ama ne kadar dayılık yaparmış bize. Bizi korurlar, sakınırlar. Biz de onları gördük mü sayardık. Yani bakıldığı zaman e, ne kadar niye, şey varmış ki ehemmiyet, birbirlerini emniyet etmek. Kapı nasıl olmaz bir evde ya? Bugün ne oluyor?
Kat kat.
Gayet sağlamdır yapımız, içten sürgülü kapımız, şöyle üçlü kilit hem de, tekmek değil. Ee, gayet sağlamdır yapımız, içten sürgülü kapımız, duyulmaz ölsek hepimiz apartmanda yaşıyoruz diye de şiş yok da şiş yok. Kapısı yoktu adamın. Biri bir yere giderken işte gece bekçisi yapanlar ya da gece vardiyeli çalışmalarda olanlar çoluğunu, çocuğunu, hanımına, komşuya ben gececiyim haberin olsun diye emanet ederlerdi.
Benim babam gececi olurdu. Dediğiniz gibi bağda mutlaka komşulardan biri gelir bizim yanımızda yatardı.
Ya şu işte bu ya.
Sanki bizde yatağı varmış gibi gelir yatardı.
Kesinlikle. Yani işte o komşuluktaki gerçi o bereket hadisesi İslam'ı yaşardı insanlar. Güvenirdi efendim ne bileyim. E, mesela şöyle diyek. Komşunun misafirliğini göze alacak olursak, göz önünde tutarsak, o günün inancına göre misafir gelirken on rızıkla gelir, birini yer, dokuzu o eve kalır inancı vardı. Bugün var mı? Kulfet misafir ya. Kimse istemiyor ki. Bir sürü mesarif görülüyor. O inanç bitti.